Caniko,
Efendim aşkım.
neredeyiz?
Çeşme Boyalık sahil.
Yağmur da yağdı.
Aynen.
Yağmurdan sonra bir meraya bakayım diye indik arabadan. Yürüyoruz. Bakalım hoşumuza giderse, fazla insan yoksa bir akşam suyu bir olta atalım.
Oo, deniz harika görünüyor.
Hafif lodos var kıyıdan denize doğru gidiyor.
Çok güzel ya.
Aa, iskelede var balıkçılar.
Balıkçı mı onlar? Belki ya da bir aile oturuyor gibi.
Oo, baksana daha şezlongları toplamamışlar. Ekim geldi ya. Kış geldi. Ama atarız oradan ya.
Ha, balıkçı değil onlar bence.
Oradan bakıyorlar. Değil mi?
Evet. Ay çok güzel deniz. Bulutlar da manzara harika.
Valla buradan bir
Oo.
şu gördüğünüz iskelenin ucundan olta atma niyetimiz var. Ama bir gidelim, bir keşif yapalım.
Gideceğiz mi oraya kadar?
Gidelim bakalım. Şimdi bütün ekipmanlarla buraya yürüyüp ondan sonra geri dönmek mantıksızlık olur. Deniz de çok güzel, çok sakin. Hadi bakalım, görüşeceğiz. Bura uygunsa buradan atacağız. Değilse başka bir meraya gideceğiz. Hadi bakalım, tam zamanı başlıyor. İyi seyirler. Tam meraya geldik. Yağmur başladı. Ama şu buluttan dolayı yapıyor. Şu bulut geçti mi yağacak hava yok. Herhalde getireceğiz. Buradan atacağız oltaları. İyi ki ekipmanlarla gelmedik bak.
<laughs> Evet.
Hı?
Üşüdüm bir de yani.
Yağmur bastırdım. Arabada mont var. Montları da alalım. Bir bakalım. Aba.
Ama böyle çok kapalı da değil. Böyle belki geçiş mi acaba?
Ya şu bulut. Bulut ama bak karşı tarafta da var. Bak Ayyorgi'nin orada kapalı.
Oraya bayağı yaygın.
Evet.
Bakalım ekipmanları getirelim. Kuralım oltamızı. Ya nasip. Hadi bakalım.
Yağsın yağmur yağsın.
Yağsın yağmur çok lazım. Keşke hep yağsa. Ama böyle arada yağmadı bugün. Akşam üzeri biz de gaza geldik, hadi gidelim dedik.
Bak şuradan. Şuradan atabilir miyiz ki?
Buradan atarız da bura çok kayalık. Bunun ilerisi kayalık.
Bak kapalı ya şey üstte de.
Bura güzel işte bak burada. Buraya da kurup.
Rüzgar da almıyor.
Evet, oltaları buraya da atabiliriz ama iskele daha avantajlı. Bura taşlık, bir de sığ. Geçen sene buradan almıştık balık.
Çupra.
Bakalım. Ekipmanları getirelim. Kuralım bakalım. Var mı yok mu? Hep beraber izleyeceğiz.
Evet. Yağmurlu da giydim. Allah ıslanmak istemiyorum.
Yağmurluklarımızı da giydik. Şimdi meraya doğru gidiyoruz. Bu da arıtma tesisine çok kötü kokuyor ya.
Evet.
Aynen. Logar gibi kokuyor. Çeşme bölgesindeyiz. Boyalık mevkiinden bir akşam suyu olta atacağız. Hem bir kafa dinleyelim. Hem bir bakalım. Balık var mı yok mu? Hadi bakalım. Niko ağır mı?
Hı hı. Yok değil.
Ekmekleri de aldık. Kefal.
Balık da çıkarsa.
Sever ekmeği.
Aa, orada balık. Aa.
Tam o takımları kuruyorduk. Atamadık. Yağmur başladı. Şansımıza. Caniko ne yaptın?
Kıbrıs'a attım.
Kıbrıs mı attın hemen ya bu yağmur?
Ay ay atar atmaz.
Bulut dedik geçer dedik baksana.
Yağmur başladı.
Geçse de.
Hafifledi.
Şurada da bir ablamız denize giriyor.
Hı.
Hadi mecbur artık. Getirdik takımları.
Baksana şu Karaburun şeyine daha çok yağıyor karşıya.
Atacağız.
Bak karşıya çok yağıyor.
Evet. Atacağız artık. Yağmur mağmur ıslanacağız öyle. Balıkçılık kolay mı? Kolay mı balıkçılık? Hadi bakalım. Niko,
<laughs> Şuraya gel.
bir şemsiyeyi bulduk. Yok böyle bir yağmur.
Çok yağıyor.
Ya iyi şansa bak. Tam kurduk oltaları bastırdı ya. Toparlayamadık da. Şuraya bak.
Yağıyor.
Şuraya bak arkadaş. Şuraya bak. Aa, şimşek falan çakarsa kamıştan uzak durmak lazım Caniko.
Hani bende şey var.
Dalgıç abimiz de dalıyor, yüzüyor. Kimi denize giriyor ıslanıyor. Kimi de böyle balık tutarken ıslanıyor işte. Böyle garip bir dünyadayız. Caniko ne yaptın? Korumaya mı aldın kendini?
Evet, salyangoz gibi olmuş.
Yağsın ya, yağmur berekettir. Yağmur lazım, yağmur. Yağmur lazım. Bak güneşlik. Hasır şemsiyemiz bizi kalbur gibi temiz suları böyle akıtıyor aşağıya. Eliyor yağmur sularını. Hala durmadı ya. Attık. Oltada da hareket yok.
Durmuyor zaten.
Vallahi bilmiyorum Caniko. Bulut dedik, geçer dedik. Bir attı geçti, açtı hava, geldik kurduk, şansımıza bir daha geldi bir bulut. Bakalım. Islandık zaten ıslanacağımız kadar.
Sakin sanki.
Nasıl hava? Arkası açık gibi. Şu ileriye mi gidelim ya? Kalsın oltalar burada, ileriye mi gidelim Sote'ye? Ha Caniko?
Benim olsa alır da gider valla ama balık gelirse.
Senin Kıbrıs nerede?
Orada. Ha, bak şurada köşede.
Denizde gözüküyor mu?
Denizde görünmüyor.
Eh ya. Eh be berekete bak, yağmura bak.
Ha, araba yakın olsa.
Araba da uzak.
Ne için ya bulut değil mi? Gelsin ya.
Bak karşıda yok yağmur.
<laughs>
Bizim burada var şu bulut. Giderse diye bekliyorum. Evet, yağmur biraz dindi. Oltanın yanına geldik. Hemen üstünde var.
Kendi kendine yakalanmış o <laughs> saklanırken.
Yakalanmış da.
Biraz iskele de yüksek. Bakalım alabileceğiz mi? Kepçe orada. Geliyor. Çupraya benziyor. Yaniko kafa atıyor.
Oo güzel.
Ne bu?
Çupra.
Oba ya. Sargoz.
Sargoz mu? Sargoz.
Çok güzel bir sargoz aldık. Yağmur bereketi.
<laughs> Hiç beklemiyorduk yani, geldik.
Yağmur durdu. Geldik. Üstünde yan dudaktan almış bak. Hemen çıkaralım gel. Evet. Sargoz da yemiyorduk ne zamandır değil mi? Bayağıdır.
Evet.
Evet. Çok güzel bir sargoz. Hadi bakalım rast gelsin. Islandık ama balığı da aldık. İlk atış, ilk balık.
Evet. Erken geldik değil mi? Zil çalıyor.
Ya geldik.
Dedin sen ama bize sesi mi geldi?
Geldik ekipmanları dedik almayalım. Bir bakalım nasıl durum. Geldik yağmur atıştırıyordu. Havaya baktık dedik bulut geçecek gibi.
Sonra yağmur çalınca kaçtık orada bir yere.
Geldik ekipmanları tam hazırladık. Atışı yaptık bir indirdi. Gittik ileriye. Sığındık biraz orada.
Saklandık.
Olta burada kaldı. Hadi yağmur dindi geldik. Bir baktık üstünde balık. Hadi bakalım rast gelsin. Bir daha yemleyelim atalım.
Yakalamışsın aşkım.
Tekrar yemleyelim. Bugün sardalya bulduk. Yemimiz sardalya. Yine bir numara çapraz çelik iğneye şöyle kuyruktan sallayıp atıyoruz. Balık varsa alıyoruz. Bir tane sargoz aldık. Hadi bir daha atalım. Hadi bismillah. Evet, güzel gitti. Burada da bazen taşlar oluyor, takılıyor. Şöyle bir rahatlasın olta. Şimdi atıp gerdiriyoruz. Sonra kalam ayarını yapıyoruz.
Kalamanız her zaman gevşek olsun. Sürprizler olabilir. İri balık geldi mi? Kalama ayarı güzelse koparmaz.
Çekeyim mi?
Ha Ceniko?
Mısır yer misin? Balıklar geliyor bak sanki.
Yerim tabii ya. Haşlanmış mısır.
Aha.
Yuniko Kıbrıs'ta var.
Evet.
Dalıyorlar.
Alıp gider mi? Bulut gelirse.
Yağmur. Ufak ufak. Ah güzel bastı. Güzel bastı. Almadı ama. Evet takılmıştı. Çektik kurtardık. Ama balık yok üstünde. Şu gökkuşağının güzelliğine bak. İskeleti kalmış balığın.
Selamünaleyküm.
Oo aleykümselam Cemal abi.
Nasıl vaziyet? Berbat yağmur var ya.
Ya hiç sorma, bir geldik. Yağmur yoktu dedik, bulut var geçer. Tam kurduk bir bastırdı.
Vuruyor.
Yok söktüm şimdi. Tam attım oltayı, bir yağmur bastırdı, gittik oraya sığındık biraz kaldık. Bir geldim tak üstünde bir tane sargoz, ilk atış ilk balık.
Bakayım.
Kovada.
Ha güzel.
Hemen ilk atış ilk balığı aldık. Şimdi de deniyoruz artık.
Bravo.
Atıyoruz. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi valla. Şimdi ben nereye atayım?
Hoş geldin Cemal amca.
Vallahi her yere at.
Hoş geldin Cemal amca.
Bu iğneler olur mu ya? Ben de ilk defa atıyorum ya.
Olur ya. Güzel işte, çapraz iğne bu da.
Güzel değil mi?
Aynen.
Benim balıklar sen şey mi takıyorsun? Darı mı?
Sardalya aldım, sardalya takım. Darıyı yiyorum ya. Haşlamış hanım.
Ha.
Aynen.
Vallahi ben de geç kaldım olta baksana kemik gibi olmuş.
Ya geldik dedik hadi. İlk önce geldik, ekipmanları getirmedik. Bir keşif yaptık.
Evet. Allah gene geliyor.
Ondan sonra hadi dedik atarız.
Benim sülün eser kopmuş. Atmadım bekledim <laughs> bekledim. Bak ne şimdi olur mu onun?
Olur ya, kokulu da olur.
Daha iyi değil mi?
Aynen. Demin de vurdu ikinci atışta.
Hı.
Aldı bir yere takıttırdı. Sonra kurtardım yine takımı.
Geçti gitti evet.
Yemiş yemi.
Bunu ben şimdi nasıl takayım?
Hoş geldiniz Cemal amca.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim ben de sağ olun.
Nasıl tutuyor mu?
Vallahi attım da daha bir şey yok.
Hanım kefale attı.
Orada.
Niye bakıyorsun sen öyle?
Gökkuşağı ne güzel baksana.
Balığa mı bakıyorsun? He?
Yok. Kamerayla çekim yapıyorum.
He.
Aynen şu gökkuşağının güzelliğine bak. <laughs> Yağmur da dinmedi ya şu bulut. Ne bulutmuş arkadaş.
Sen tak oltayı al tak.
Vallahi.
Ya ben bu tarafa attım. O tarafa gitti.
Ben bir daha atayım. İleriye doğru deneyelim bakalım. Şu bulut da bir gitse. Güneş çıktı ama. O tarafta yağmur yok. Bizim burada yağmur var. Ama gidiyor, az kaldı bak. Şu şurada şu. Şu bulut yapıyor bunu. Bu böyle gidecek. O tarafa doğru. Arkası şu anda açık. Abim de geliyor.
Ha vuruyor.
Dalgıç. Vuruyor mu Cemal abi?
He? Vurdu hafif ama.
Hadi atalım. Ne geliyor ki? Kafa da atmıyor. Yüze yüze geliyor bak, ufak balık.
Hanos. Hanos geldi yine. Bir Hanos'suz olmaz her avda.
Oo. Hanus renklere bak.
İşte ben
Aynen.
kaya balık.
Her avda Hanos'suz olmaz.
Baksana sardalyeyi nasıl bak ambarlamış.
<laughs>
Buna atmışsın ya.
Ya.
Olmaz mı Volkan? Vallahi tüm işimiz yok ya. Ne işimiz var?
Bak Dubai'ye doğru gitti ya. Dubai'ye gitti, Dubai'ye takıldı.
Dur tamam da. Ya.
Benimki de ufak yakalandı herhalde, bırakacağım. O tarafa gitti, o taraftan çek.
Şunu avradını. Balık da var ucunda.
Şu tarafa git Caniko.
Ne tarafa? Buradan çekeceğim ya.
Benimkini çekeyim mi?
Hah.
Duba da gelecek.
Baksana Dubai'ye çok kötü takıldı ya.
Atlayayım denize gideyim ya. He?
Yok be ya.
Atlayayım gideyim vallahi, alayım geleyim balığı. Hah, ne oldu, kırılacak. Çıkmaz ki, denize gireceğiz.
Balık Dubai'ye götürdü. Çok kötü Dubai'ye takıldı ya.
Ay benimkine de küçük bir şey yakalandı herhalde ama bırakayım bari.
Ama balık varsa
Balık da
Büyük gelsin.
kurtulur.
var da yok işte, Dubai'yle geliyor baksana.
Dubala mı geliyor? Vallahi büyük balık. Bak duba. Şu beyaz mı?
Yok.
Duba dediğim beyaz mı? İşte ona takılıyor ya.
Şuradaki sarıya mı takıldı?
Evet.
Hafif öyle oynat bakalım.
Benimkine de yakalanacak şimdi.
Kurtuldu mu?
Yok, kurtulmadı.
Yakalandı.
Hadi git bakalım, çek. Çek bakalım Caniko.
Bilmiyorum da.
Var mı?
Yok, asılmıyor. Ha, yok.
Balık gitti Dubai'ye. Takıldı kaldı orada ya, kopacak o takım. %100 kopacak çünkü kötü girdi ya.
Benimkine de yakalanabilir de. Küçük.
Baksana Dubai'ye.
Şuraya bak. Nasıl bir şey oldu, denize bak. Balık dubada mı? Batıyor balık. Atlayayım.
Dubai batıyor, yok.
Atlayayım gireyim ya. Başka çaresi yok. Gelmez. Gireyim böyle, ne olacak?
Yok ya, ne girmeyeceğim.
Ama bence açık gibi.
Evet, bir balık geliyor böyle hava kararmadan. Yine çekiyoruz. Hadi bakalım. Acaba ne geliyor? Hadi bakalım. Kediye dikkat et bak, kedi arkada dalmasın.
Aynen o kovadakinin peşinde. Oo, çupra.
Oba. Neymiş bakalım?
Çupra. Bir sargoz, bir çupra, bir honos.
Evet, bir çupramız geldi. Hadi Yaniko. Kovaya atalım. Kedi bakıyor oradan.
Vallahi o kedi çok fena kapabilir. Demin benim ekmeği kaptı.
Oh. Güzel yakalanmış. Bembeyaz bu ya.
Deniz çuprası.
Bembeyaz vallahi. Evet, çıkardık. Balığımız bu. Hadi bakalım kovaya. Yüzsün.
Ay, bu kefali ne yapalım? Atalım mı denize? Salma yapacağım mı?
Yok ya, canlı belirtisi yok, levrek falan yok. Atalım onu ya, yaşasın o.
Tamam. Çupra. Bir tane daha geldi. Işığı şöyle tut. Heh.
Caniko bir çupra daha aldık.
Böyle görün.
Akşam akşam. Şurada bir bakalım. Evet. Güzel bir çupra.
Hemen şöyle. Böyle güzel yakalanmış. Bak. Bir çupramız daha oldu. Atalım kovaya. Kovada yüzüyorlar bak ne güzel. Değil mi?
Evet.
Aynen güzel yüzüyorlar bak. Kaç oldu? 3. Yeter bize akşam yemeği. Bir tane daha atalım, ondan sonra kaçalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Benim için fark etmez. Dururuz yani. Şevko bayağı bir bereketli geçirdim bugünü.
Vallahi şimdi eve geldik. Yine bir akşam suyu hanımla Canikom'la gittik. Böyle 3 saat 4 saat takıldık. Biraz yağmur yedik. Ama yağmura çok ihtiyacımız var. İnşallah bu sene çok yağmur yağar. Şu toprak, bak balık hala oynuyor canlı.
Hı.
Şu toprak, tabiat yağmura doğar bu Ege'de. Kuraklık, gidişat iyi değil. Yağmur istiyoruz bu sene. Yağsın var ki ıslanalım. Islandık bugün.
Islandık.
Gittik güzel bir akşam.
Sonra güneş çıktı. Dört mevsimi yaşadık.
Aynen güneş de çıktı.
Bugün.
Deniz de çok güzeldi.
Denize giren de vardı <laughs> yağmurda şeyde.
Aynen. Yine akşam üzeri böyle bir 3-4 saat bir av yaptık. Dedik taze balık yiyelim. Evet bak balıklarımız burada. Hala oynuyor. Bir tane sargoz aldık. Bir tane lidakimiz var, bir de çupramız var. Bize yeter. Şimdi bunları bir temizleyip yapalım, yiyelim. Deniz balığı ve böyle ya buzluğa koymayacaksın balığı. O gün aldın, tuttun, o gün yiyeceksin. Ya buzluğa girdi mi bir iki gün sonra o aynı günkü tat olmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bugün de dinlendik böyle.
Evet, kafa dinledik. Bizim sezon başladı artık. Balık, tabiat, deniz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.